Ve şöyle, hiç unutmuyorum, kitapta da yazdım bunu. Benim hayatımda çok özel bir andır bu. İlk önce gideceğin yeri hayal edeceksin abi. Onu beyninin içinde, kalbinde, aklında göreceksin gitmek istediğin yeri. Öyle ki biz Michael Jackson konserine gittik. Hatırlarsın, Michael Jackson Türkiye'ye geldi yani. Aman tanrım ya Rabbim, hani uzaydan biri inmiş gibi filan. Hani İlkinde gelmedi, sonra geldi.
İlkinde gelmedi. Sonra geldi. Ben gitmedim ama ben Michael Jackson dinlemiyordum.
Evet. İşte eyvallah, biz abi dinliyorduk ve hani canlı görelim diye gittik tabii.
Siz küçük olduğunuz için ben sizden büyüğüm. Evet.
Gittik biz. Tabii paramız pulumuz yok abi. En yukarıda olabilecek en ucuz bilet. Michael Jackson'ı zaten bu kadar görüyoruz. Hani görüyor muyuz görmüyor muyuz o da belli değil.
Okuyorum senden. 23 Eylül 1992 Michael Jackson Dangerous turnesi kapsamında İstanbul İnönü Stadyumunda konser verecekti. Elimizdeki kısıtlı paramızla Bülent Tezcan'la iki bilet aldık ama yerimiz en ucuz bölümden sahneye sağ en üst köşeden bakan bir yerdeydi. Bize küçücük gözüken Jackson'ı uzaktan izliyorduk. Şarkılar, sahne şovları bir stat dolusu insanın o durdurulamaz coşkusu içinde büyülenmiş gibi adamı seyrediyordum. O anda döndüm Bülent'e, bak bu geceyi unutma, bundan birkaç sene sonra o sahneden buraya biz bakacağız dedim.
Ve baktık abi.
O gün Bülent bana inanmış mıydı yoksa içinden gülmüş müydü bilmiyorum. Ama ben olsam içimden gülerdim tabii Bülent'in yerinde. Ama ben bu sözleri gerçekten bütün kalbimle inanarak söylemiştim. O geceden tam 4 sene sonra 96'da çıkan Araba şarkısı ve diğer birçok hitin de yer aldığı Gölgede Aynı albümüm Türk pop müziği için çok değerli bir albümdü. Benim için de çıtayı bir üst seviyeye çıkardı. O albümle beraber ilk İnönü Stadı konserimi verdim. Araba şarkısıyla sahneye girdim. Stadyum tamamıyla dolmuş, bütün biletler satılmıştı. Herkes bir ağızdan şarkılara eşlik ederken ben kendimi akışa kaptırmıştım ve bir an geldi, dinleyicilere baktım uzun uzun. Gözüm sol üst köşeye, bundan 4 yıl önce Bülent'le tam oturduğumuz yere kaydı ve o an aramızdaki konuşma geldi aklıma. Döndüm, orkestrada bana eşlik eden Bülent'le yine göz göze geldik. O an ne ben bir şey söyledim ne de sonrasında konuştuk ama ikimiz de birbirimizi çok iyi anlamıştık. Gözümüzün önünde 4 sene önceki o iki genç vardı. Diyeceğim o ki ben hayatta gelmek istediğim yeri hep önce hayal ettim, gözlerimi kapattım, her ayrıntısıyla nerede nasıl olmak istediğimi gördüm ve buna gerçekten bütün kalbimle inandım. Gözlerimi açtıktan sonra da o hayalin peşinden adım adım planlayarak koştum. Hayat da bana bunun karşılığını sanıyorum fazlasıyla verdi. Vallahi alkışlıyoruz, inanılmaz. <laughs> Ama bu milyarda bir. Yani sen düşünsene mesela Michael Jackson bir tek İnönü stadında konser vermedi ki. Dünyada birçok yerde konser verdi. Orada da sağ üst köşe miydi? Ne sol.
Sol yok. Sol üst köşeydi abi.
Dur bir dakika. Neyse sağ, hayır, sahneye sağ, sahneye sağ, en üst köşeden bakan bir yer.
Sağ, evet.
Ya düşünsene, sahneye sağ en üst köşeden bakan bir yerde kim bilir kimler ne düşünmüştür.
Yani kimler ne düşünmüştür ama ben, evet ama ben hani hakikaten dünyada çok insana ilham kaynağı olduğunu düşünüyorum.
Ama yani bu hakikaten büyük başarı.
Hani pop müziğin sonraki isimlerine, dünya çapında birçok ismine çok ciddi bir ilham kaynağı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ben de hani almam gerekeni aldığımı düşünüyorum oradan abi.
Peki bir ara bir DJ'liğin var.
Abi ben zaten 13 yaşındayım. O zamanlar Vaniköy 29 var Okan.
Evet.
Hatırlarsın. Vaniköy 29'a gidiyorum 13 yaşında.
Hiç ben gitmedim.
Bak kafaya gel. 13 yaşında gidiyorum. Uğur Kantül var.
Kız arkadaşlarımla gitmiştim.
Uğur Kantül var. Suat Ateşdağlı var.
Evet, Vaniköy 29 vardı.
Evet.
Ama sen nasıl gidiyordun?
Onlar abi gidiyordum ben.
Hani paran yoktu senin?
Şeydeydim beyler ben. O zaman ne ya işte bir hani zaten o yaşımız küçük. Kola içiyoruz filan. Hani gidiyorum orada bir tane kola içiyorum. Derdim DJ kabinine girip hani bir şeyler çalmak falan. Böyle bir şarkılar çalmak, DJ'liği öğrenmek. O arada Uğur Kantül ve Suat Ateşdağlı da Vaniköy 29'un DJ'leri.
Tabii onlarla arkadaş kurdun.
Evet.
Şeytan tüyün var. Nasıl orada stüdyoya sızdın? Öbür tarafta Vaniköy 29'a sızdın.
Evet. Abi enteresan olan şu mesela ya gerçekten yani insanda bir gram şey olmaz mı? Ya hani ya olmazsa ya olmayabilir. Hani belki olmaz filan. Abi öyle bir şey yoktu bende ya. Hani ne gerekiyorsa hani ve ne kadar efor koymak gerekiyorsa koyarız kafası vardı yani.
Ama hakikaten, hakikaten çalışıyorsun. Bu bir dört kişiden bahsediyorsun işte, bunların arasında Kenan Doğulu, Serdar Ortaç, Tarkan ve sen. Yani o yılların en çok üreten, müzik pompalayan adamları değil mi bunlar?
Ha yani orada şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu dört isim mesela neden hani böyle bir dörtlü geldi ve hani bir daha öyle bir dörtlü o dönemden beri gelmedi. Geldi de ben mi farkında değilim? Yok. Hani bence gelmedi. Hani o günden bugüne hani bu dört isim böyle bir dörtlü olarak bir paket olarak gelmedi yani. Bence onun temel nedeni gerçekten bu dört isminde hani öncelikli aşkının, öncelikli niyetlerinin, öncelikli eforlarının gerçekten şarkıyı koymak, şarkıyı yapmak, bir hiti ortaya koymak olduğu için o dönemde, o çıkış döneminde ve ondan sonra takip eden dönemde yani temel konu, birinci konu müzik olduğu için Dinleyiciyle çok o denli bir samimi bir ilişki geliştirdik biz. Yani amacımız müzikti. Popüler olmak değil ya da popülaritemi nasıl devam ettirebilirim <coughs> kaygısıyla değil. Şarkıyı nasıl koyabilirim? Şarkıyı nasıl yapabilirim? Yani ben şu anda herkesin ortak paydada kalbine dokunacak şarkıyı nasıl ortaya koyabilirim derdi vardı bu dörtlünün. Ve
Kesinlikle. Peki, senin kitaptan ilerleyelim tekrar. Ben bir de bir yandan da tabii hep buradan zevk alıyorum okumaktan.
eyvallah. Evet.
Serdar Ortaç'la tanışmandan söz ediyorsun. O dönem Power FM stüdyosu Taksim'in içinde tam ortada halka açık bir alandaydı.
Çok komik abi ya.
Bir gün camın dışında benim gibi genç bir çocuk gördüm, bekliyordu. Sonra biri geldi yanıma, abi dışarıdaki genç seni bekliyormuş, sana bir şeyler dinletecekmiş dedi. Program bitti, dışarı çıktım, merhabalaştık. Seni, çalışmalarını takdir ediyorum, çok beğeniyorum. Benim de birkaç çalışmam var. Sana çok dinletmek istiyorum. Tabii bu ses tonuyla söylemiyor herhalde, değil mi?
Tabii. Evet.
<laughs> Serdar'ın sesiyle hayal edin.
Sonra otoparka gittik abi.
<laughs> Senin fikrin benim için çok önemli. Şarkılar kasette ama arabanın ses sisteminde dinletmek istiyorum. Bir araba mı getirmiş ses sistemi olan?
Arabayla gelmişti. İçinde ses sistemi var filan. Bir arabayla gelmişti. Hatırlarsın karşısında bir otopark vardı.
Evet tabii ki.
Evet, biz o otoparka yürüdük.
Tamam dinleyelim dedim. Ya ne acayip, bugün olsa vallahi sapık sanırsın, gitmezsin yani.
Ha.
Abicim gel seninle arabaya geçelim falan. Ama değil mi, ne acayip, o günlerde de zihnen bir açıklığımız var. Belki dünya bu kadar... Ya bak dünya hakikaten kötü bir yerdi. Sen orada cam mekanlı bir radyoydu o güzel, öyle bir radyo.
Evet, evet, evet.